Evet, merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle yine App Inventor'dan devam edeceğiz. Şöyle hemen yeni bir proje oluşturuyorum. Start New Project diyerek ya da şuraya basabilirim. Yapacağımız uygulama bölgeler uygulaması olacak arkadaşlar. Türkiye'nin bölgeleri. Şöyle yazabilirim. Türkiye bölge yazıyorum şöyle. OK diyorum. Şöyle bir uygulama olacak. En başta kaç tane bölgemiz var? 7 tane olduğunu buraya belirteceğim. Butonlar oluşturacağım. Mesela birinci butona bastığımda bana Marmara bölgesinin özelliklerini versin istiyorum. Böyle bir proje olacak. Güzel bir proje arkadaşlar bence bu. Bir sürü ekran kullanacağız. Sadece bir tane kullanmayacağız. Bu noktada da bunu söylemiş olalım. Şimdi daha önce ben bir tane resim indirmiştim. Bakın şöyle hemen göstereyim sizlere. Bölge diye bir resim indirmiştim. İsterseniz şöyle yapalım, tekrar göstereyim. Bölgeler dedim. Karşınıza çıkan bir tanesini mesela indirebilirsiniz. Sağ tıklayıp resmi farklı kaydet dediğimde masa üstüne bölgeler diye indirmiş olacağım. Bunu kullanayım şimdi mesela. Bir tane image ekliyorum. Şöyle image resmi ekleyeceğim. Sonrasında arkadaşlar toplamda 7 tane buton ekleyeceğim programıma. Şöyle. Ama bu butonlar düzensiz gözükmesin. O yüzden şöyle yapalım isterseniz. Layout'a tıkladım. Bakın burada bir tane sütun hizala diye bir şey var. Bunu aldım. İçine şöyle bırakıyorum üstüne. Toplamda dediğim gibi 7 tane ekleyeceğim. Mesela 3'ü bıraktım. 4. butonum. Şöyle 5. butonum arkadaşlar. 6. butonum ve 7. butonum olacak. Belki bir tane yazı ekleyebilirsiniz şöyle. Hani normalde kullanılmayacak ama yazının kısmını şu adını değiştirelim mesela. Şöyle diyelim. Türkiye'nin bölgeleri yazalım. Büyük harflerle olsun. Bölgeleri yazdım bu şekilde. Yazımı ortalayabilirim arkadaşlar. Biraz şöyle hizalayabilirim. Aslında burada yapacağımız uygulama bizim daha çok görselini düzeltmemiz gereken bir uygulama olacak. Şöyle center'ı seçiyorum cümleden de. Bir de arkadaşlar genişliğini ayarlayalım. Fill parent yapalım. Şunu yapamadım. OK dedikten sonra bakın böyle oldu. Buton kısımlarını da ayarlayacağım ama önce o resmi ekleyelim isterseniz. Bakın tıkladım. Şurada hemen bir tane none yazıyordu. Bastım ona. Upload diyorum. Dosya seç diyorum. Ve masa üstündeki bölgelerimi bulacağım. İkinci eklediğim şey buydu. Aç diyorum arkadaşlar. OK diyorum. Şöyle eklenmiş olacak. Bu arada dosyayı kaydederken isminde yine Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin. Ö yazamazsınız mesela. Yoksa burada tanımayacaktır. Böyle tanıtmış olduk. Yüksekliği biraz büyük. Onu isterseniz elimizle girelim. Mesela 80 verelim. Şöyle biraz küçük oldu. O da değişik oldu. Yani 80 olmadı pek. Mesela 60 yapalım. Bakalım şöyle 60.
Yani şöyle gözüktü. Bence bu kadar gözükmesi yeterli arkadaşlar. Sonra bu sütun hizalama kısmına geldim. Genişliğini yine büyütüyorum şu şekilde. Ve bütün butonlarımı bakın CTRL'ye basılı tutarak seçiyorum. Burada zaten seçtiğini göreceksiniz. Hepsinin genişliğini büyüttüm arkadaşlar. Aynı anda yaptım. Birinci butonuma hemen yazalım bölgelerimizi. Aşağıdaki bu text kısmına hemen geldim. Marmara yazdım. Zaten büyük yazıyorum. Marmara bölgesi yazalım. Şöyle. İkinci boşluğa hemen mesela sırayla Karadeniz yazalım. Bölgesi yazmıyorum tekrar tekrar. Onunla uğraşmayalım şimdi. Doğu Anadolu yazalım arkadaşlar. Alt tarafa şöyle hemen yine Güneydoğu yazalım. Güneydoğu Anadolu. Buraya Akdeniz yazalım arkadaşlar. Şöyle Akdeniz bölgesi. Burası İç Anadolu olsun. En alta da Ege bölgesini ekleyelim. Şöyle Ege yazalım. Ege bölgesi yazalım, biraz küçük geldi. Bunlar böyle kalsın. Tabii yine mesela bakın seçiyorum bütün butonlarımı yine CTRL'ye basılı tutarak arkadaşlar. Şimdi de mesela biraz büyüklükleriyle oynayalım. Font size kısmını atıyorum işte 17 yapalım. Bir tık büyük olsunlar. Renk olarak arka planlarının hepsi mesela aynı renk olsun. Yeşil değil de daha böyle evet şöyle bir görüntü oluşturabiliriz. Yine bu ortadaymış zaten tüm yazılarım. İsterseniz yazı renklerini de değiştirebilirsiniz. Bu şekilde. Bu size kalmış. Yine ben siyah yapayım. Kalınlaştırabilirim arkadaşlar. Şurada bakın font bold yazıyor. Bastım, kalınlaştırdım. Böyle kalsın. Şimdi programı çalıştırdığımızda Marmara bölgesine bastığım anda başka bir ekran açılsın ve orada bana Marmara bölgesiyle alakalı bilgiler versin istiyorum. Onun için bir tane daha ekrana ihtiyacım var. Toplam 7 tane ekleyeceğim ama şurada bakın Add Screen yazıyor. Bastım ona. Ekranımın adını şöyle yazıyorum. Büyük harflerle yazalım yine. Marmara. OK diyorum. Şimdi o sayfa açılmış olacak. Şöyle bakın. Evet, bu açıldı. Bir tane daha ekleyelim. Orada da mesela Ege bölgesini tanıtalım. Ege yazdım sadece. İsimleri önemli. Nasıl yazdığınızı bilmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü sonra kullanacağız bu adları biz. Bakın Ege bölgesi açıldı. Şimdi Marmara'ya geldim. Marmara bölgesi için de yine bir tane resim indirelim. Bakın Marmara bölgesi yazalım. Hemen şöyle mesela ilk aklımıza gelen, ilk gördüğümüz şunu. Sağ tıkladım. Farklı kaydet dedim resme ve Marmara yazıyorum adına yine. Bu noktada da yine Türkçe karakter kullanamazsınız arkadaşlar. Marmara yazdım sadece. OK diyorum. Şimdi burada yine bir tane image ekleyeceğim. Bakın Marmara bölgesinin içine. Burada resim kısmından geldim. Upload diyorum tekrar. Dosya seç diyorum ve Marmara'yı bulmam lazım. Bakın buldum. Aç dedim.
OK diyorum. Ve Marmara bölgesinin resmi geldi. Tabii çok büyük. Ne yapacağız hemen? Boyutlarını şöyle ben kare yapayım istiyorum arkadaşlar. Bu sefer bunu kullanalım. Mesela 100 yapalım. Bakalım ne kadar bir boyutta olacak. Yine genişliği de arkadaşlar 100 olsun. Yine küçültürüz en kötü. Şöyle bir görüntü oluşturduk. Bunu isterseniz ortalayabiliriz. Şöyle fill parent yapalım. Şöyle ortalansın yine. Marmara bölgesinin görseli bu olsun. İçine bilgi ekleyeceğim dedim. Bir tane label ekliyorum arkadaşlar şöyle. Mesela Marmara bölgesiyle alakalı geldim. Wikipedia'ya girdim. Artık açık biliyorsunuz ki. Burada atıyorum şuradaki yazıyı seçtim. Marmara bölgesinin en büyük kenti İstanbul'dur yazıyor işte ve içindeki şehirleri sıralamış bana burada. Kopyalıyorum ve label'ımın bakın text yazıyor burada. Sildim bu text kısmının hepsini. Ve arkadaşlar buraya sağ tıklayamıyorum. CTRL yine Ctrl V'ye basmam lazım. Bakın şöyle bir görsel elde ettik. Normalde ben onu bıraktığımda böyle alt alta gözükmüyor. Burada böyle gözüküyor ama oyunu çalıştırdığımızda, yani programımızı çalıştırdığımızda ben nasıl yazdıysam öyle gözükecek arkadaşlar. Alt alta gözükecek. O konuda merak etmeyin. Yine belki biraz görseliyle oynayabiliriz. 14 yerine atıyorum 17 yapalım. Bir tık büyüsün. İşte kalınlaştıralım mesela yazımızı. Ortalamak isterseniz siz bilirsiniz, ortalayabilirsiniz. Yazı rengi de mesela Marmara bölgesine özel şöyle mavi renk olsun. Ya da mavi olmasın da daha farklı bir renk yapalım. Ya da mavi olsun. Tamam, mavi olsun, kalsın arkadaşlar. Bunu böyle hallettim. Bir de arkadaşlar Ege'yi yapalım. Ege'ye tıkladım. Bakın. Hemen yine Ege bölgesi yazıyorum şimdi buraya. Marmara yerine Ege seçtim. Ege'yi yazdım. Görsellerden hemen Ege bölgesinin haritadaki resmini mesela hangisi olsun? Güzel bir resim bulalım. Şu. Sağ tıkladım. Resmi farklı kaydet dedim yine. Buraya Ege yazdım sadece. PNG dosyası önemli değil. Kaydedebilirsiniz. Burada yine bir tane image ekliyorum. Boyutlarını ne yapmıştık arkadaşlar? Şurayı 100 yapmıştım. Önce onları değiştireyim. Şurayı da geniş, tamamen büyük bir genişlesin istedim. Resimde tıkladığımda bakın diğer iki resim buradaydı zaten. Ben yine dosya seç diyorum ve Ege'yi seçeceğim. Ege. Bakayım şurada. Buldum hemen onu. Ekledim. OK diyorum. Bakın hemen şuraya geldi. Ege bölgesi için de bir tane label ekliyorum arkadaşlar. Ve yine Wikipedia'dan hemen bir şöyle görsel şeyini bulalım. Mesela yazılarını bulalım. Burada da Mesela sadece şu fazla gelebilir belki yazıda ama bir deneyelim isterseniz. Aldım bunu şöyle kopyaladım ve yine label'ın özelliklerine gelip yapıştırıyorum şu şekilde. Rengini yine değiştirebilirsiniz. Mesela bu sefer de atıyorum pembe olsun dedim. Büyüklüğünü, bence büyüklüğü kalsın çünkü tam nasıl olacağını göremeyeceğiz bunun. Bu noktada ikisinin de görselini bitirmiş olduk diyelim. Ekran 1'e tıkladım tekrar baştaki ekranıma. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Kodlamaya geçiyorum artık. Burada şunu diyeceğim en başta. Buton 1'e tıkladığım zaman buton 1'im neydi benim? Bakın şöyle göstereyim. Marmara bölgesi değil mi? Buton 7 de Ege bölgesi. İkisini kullanacağım şimdi. Buton 1 ve buton 1 ve buton 7 bloklarını ekledim. Şöyle yapıyorum. Kontrol diye bir sekme var. Bakın alt tarafına doğru geldiğimde şöyle bir blok var. Open another screen name yazıyor. Ekran hangi ekran açılsın istiyorsun buton 1'e tıkladığında diye bana soruyor. Text'ten hemen boşu ekledim. Ne yazmıştım ben butonlarımın diğer ekranlarımın adına? Bir tanesi büyük harflerle Marmara, diğeri de Ege. Hemen büyük harflerle yine Marmara'yı yazdım. Buraya da aynısını arkadaşlar bırakıp Ege yazıyorum. Şu şekilde görebilirsiniz. Şimdi bundan sonraki kısım çalıştırmak olacak. Ama ben diyorum ki mesela tıkladım, Marmara bölgesi açıldı. Yani şu ekran açıldı diyelim. Buraya da bir tane buton ekleyelim. Bu butona tıkladığımızda da arkadaşlar tekrar geri dönebilelim. Geri butonumuz olsun yani. Buton 1'e tıkladım. Şöyle text'ten geri yazıyorum. Belki bir ok da ekleyebilirdiniz. Hani illa bu olmak zorunda değildi. Burada da geri butonumda Blocks'a tıkladım. Bakın buton 1'e bastığım zaman diyeceğim. Bu arada şeyler farklı bakın. Ekran 1'in kodlaması farklı. Ekran 2'nin yani Marmara bölgesinin kodlaması farklı. O yüzden buton 1 burada geri buton olarak kabul ediliyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Yine kontrolden Open Another Screen diyorum. Ve ekran adını bu sefer ne diye değiştireceğim? Birinci ekranıma geri dönmesi için arkadaşlar. Şöyle screen 1. Aynısını yazmam gerekiyor. Buraya dikkat. SC şöyle RIN 1. Bu şekilde yazılıyormuş arkadaşlar. Bunu da ekledik. Bir de istiyorum ki aynısını Ege'ye de yapalım. Ege bölgesinde de bir tane geri butonu olsun. Şöyle geri yazalım. Yine kodlamaya geldiğimde buton 1'e tıkladığımda bile onu aldım. Kontrolden Open Another diyorum. Ve burada yine Ege yazacağım. Yine screen 1 yazacağım. Çünkü yine aynı sayfaya geri dönsün istiyorum arkadaşlar. Şöyle screen 1 yazdım.
Ve artık kodlamam bitti. Bundan sonra kısım çalıştırmak olacak ama çalıştırırken ana sayfanızı seçmeniz lazım arkadaşlar. Screen 1 açık olduğunda sen bunu görebilirsin istiyor. Şu an şöyle yapacağız. Bu sefer bilgisayarıma yüklemeyeceğim de çevrim içi olarak devam edeyim yaptığım uygulamaya. Connect'e tıklıyorum bakın. Burada bir tane en üstte bir seçenek var. Buraya bastım. Bu direkt QR kodu tanıttı size. Şimdi bir telefondan göstereceğim nasıl olduğunu ama bunu yapmamın sebebi şu. Mesela diyelim ki o anda ekran üzerinde farklı bir değişiklik yaptım. Kodda farklı bir değişiklik yaptım. Sonra şurada bir seçenek var Connect'te refresh yazıyor. Yenilediğinizde buraya bastığınızda arkadaşlar telefonunuza tekrar yüklemenize gerek kalmadan bu yenilediğiniz ekran gelmiş olacak karşınıza. Bastım buna. Bundan sonraki kısmı telefondan göstereceğim.
Evet, şimdi programımı açtım arkadaşlar. Yine kare kod okutmaya bastım. Bakın okudu hemen. Şimdi biraz bekletecek sizi, zaten bir uyarı verecek burada da. Bakın %15 diyor. Şu an biraz bekledikten sonra hemen zaten ana sayfamın burada olduğunu göreceğim. Bakın artık geldi yaptığımız uygulama. Resim biraz küçük, bir tık daha büyütebiliriz boyunu. Onları sonra ayarlarız. Ne yapmıştık? Marmara bölgesine bastığımda diğer bir sayfa açıldı ve Marmara bölgesi en büyük kentidir gibi bir yazı çıktı. Bakın geri butonu oluşturmuştum arkadaşlar. Bastığımda tekrar ana sayfama geri döndü yaptığım uygulama. Bir de Ege bölgesini kodlamıştım. Onda da şöyle göstereyim. Pembe yapmıştık rengini hatırlarsanız. Yine geriye bastığımda aynı sayfaya geri döneceğim. Tabii mesela diyelim ki siz burada bir tane değişiklik yapmak istiyorsunuz. İşte Marmara bölgesini atıyorum yazısını beğenmediniz. İtalik yapmak istiyorsunuz bakın. Onu yaptığınız anda burada tekrar italik oldu. Ya da işte bir tık büyütebilirsiniz. Bakın mesela 30 yaptım. Artık Marmara bölgesinin yazısının büyüdüğünü göreceksiniz. Yani şu an çevrim içi olarak siz burada hangi kodlamayı yaparsanız burada da aynılarını göreceksiniz arkadaşlar. Görüyor olacaksınız. Bu güzel bir özellik. O yüzden Connect'i kullanmanız şu an daha da verimli olacak bizim için. Bugünkü yaptığımız uygulamada bu kadar olsun. Bundan sonraki kısımlar yani Karadeniz, Doğu, diğer bölgeler arkadaşlar size kalsın. Bilgilerini siz kendiniz kaydedin. Ondan sonra projenizi oluşturun. Sonra da isterseniz girip kendiniz bakabilirsiniz. Farklı bir sürü etkinlik koyabilirsiniz alt taraflara. Gerisini size bırakıyorum. Teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz.